Yöresel Ürünler Hediyelik Tekstil Festivali alışveriş, ucuzluk, eğlence sloganıyla Bucaklıların hizmetinde. 14 Kasım Cuma günü itibariyle Bucaklı vatandaşların hizmetine sunulan Yöresel Ürünler Hediyelik Tekstil Festivali'nin son günü 18 Kasım Salı günü olarak belirlendi. Festival kapsamında yöresel ürünler, hediyelik eşyalar, hediyelik tekstil ürünleri sizleri bekliyor. Organizasyon sorumlusu Murat Kahraman, Kanal 15 mikrofonuna yaptığı konuşmada 81 ilden tekstil ve gıda ürünlerini vatandaşlara sunuyoruz dedi. Murat Kahraman, tüm Bucaklıları yöresel ürünler, hediyelik tekstil festivalimize bekliyoruz diye konuştu.
Teşekkür ederim. İsmim Murat Kahraman. Burayı düzenleyen kişilerdenim. Burası Antalya Bucak 14-18 tarihli yerimizdir. 81 ilden buraya tekstil ve gıda ürünlerini sunuyoruz. Hem kalite hem hesaplı hem uygun. Daha önce de yaptık. Belediye ve halk bizden çok memnun. Sürekli yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada afyon ürünlerimiz var. Kaymaklı ürünlerimiz var. Afyon sucuklarımız var. Karadut var. Trabzon süt ürünlerimiz var. Vesaire gibi şeylerimiz. Ve arka tarafında da tekstil, halı, sütçaciye, ayakkabı, tekstil, alt grup, üst grup, anne grup hepsi mevcut ve kaliteli ve ucuz ürünler sunuyoruz. Sabah 9, akşam 11 gibi. Daha çok halkın gelmesine rağmen talebine göre sunuyoruz. 14-18 tarihli yerimiz. Buraya gelen halkımız kazanır. Kaliteyi ucuza sunuyoruz. Bucak halkları ve çevre köylerini bekliyoruz. Koşun koşun gelin. Herkes memnun olacak.
İzmit'ten geliyorum diyen Seher Doğan, festivalin ilk gününün kalabalık geçtiğini söyledi.
Benim adım Seher, İzmit'ten geliyorum. Buraya Bucak için geldim. İnşallah memnun kalırız. Bugün ilk günümüz kalabalık. İnşallah 5 günde buradayız. Herkesi buraya bekliyorum. Sabah 9.30-9 gibi başlıyor. Gece saat 12, 1. Yani o civarlara kadar sürüyor. Benim de pişmaniye. Hem yapıyorum hem satıyorum. Çikolatalı da var. Hepsinden var yani. Bin bir çeşit. 100 liradan 200 liraya kadar çıkıyor. Fazla değil.
Bucaklı vatandaşlar da fiyatlardan oldukça memnun olduklarını belirterek devamının olmasını diliyor.
Adım Büşra, Bucaklıyım. Buraya gezmeye geldik. Fiyatlar oldukça uygun, memnunuz. Çorap aldık, çarşaf aldık Dudu Hanım'dan. <laughs> Çarşafları çok kaliteli, tavsiye ederiz Bucak halkına. Buyurun gelin Dudu teyzeden. <laughs> Sevindirelim onu. Tabii sürekli olsa bizim için güzel olur. Sürekli geliriz. Evet, fiyatlar çok iyi. Oldukça iyi. Herkes, bütün Bucak halkı buyurun gelin. Güzel etkinlik. Devamının olmasını diliyoruz.
Festivalde tezgah açan Dudu Abla olarak bilinen sosyal medya fenomeni Feridun Altınoluk da tarzıyla dikkat çekiyor.
Tezgahımda çarşaflar var. Dünya markaları tabii ki. Eğer içinde en ufak bir sıkıntı çektiğiniz olursa Dubai tatilinde 45 gün tüm masraflar size ait. Tek kişilik fiyatı 130 lira, çift kişiliğin fiyatı 150 lira, battalların fiyatı da 180 lira ama önce önemli olan lastiği sapan lastiği gibi olmalı. İkincisi, ay biraz da heyecanlandım biliyor musunuz? Şu derinlik, bak hiç asılmadan derin olmalı. Şöyle o zaman çıkı çıkı verir yataktan. Üçüncüsü ölçüsü önemli. Dördüncüsü malın kalitesi önemli. Çünkü insanlar benim için çok değerli. Onlara kesinlikle yanlışlık yapamam. 14 Kasım'da başladı bu festivalimiz. 18 Kasım kadar devam ediyor. Bu festivalimiz o kadar güzel, o kadar iyi bir esnaflar, iyi bir alışveriş yapma yeri ki Ankara, İstanbul, İzmir'den sosyete satıcılarımız da geldiler buraya. Hem fiyatlar da çok uygun. Mutlaka çıkıp çıkıp gelin. Neredeyiz? Bucak Kapalı Pazar yerindeyiz. Sizleri bekliyorum canlarım. Dudu ablanız sizleri çok seviyor. Bu festival sizler için çok güzel, faydalı, çok uygun fiyatlarla. Bugün 14 Cuma günü başladı. Ayın 18'ine kadar buradayız. Herkese bekliyoruz. İstanbul, Ankara, İzmir'den sosyete satıcılarımız da var burada. Bucakları seviyorum. Sizlere bekliyorum. Buradaki alışveriş bambaşka.